Halı istediğim hiçbir şey alamıyorum.
Ne istiyorsun da alamıyorsun?
Ne istiyorum mesela, bir araba istiyorum alamıyorum. 1 trilyon abi iPhone'a veriyor 20 milyar açma şeyi. İşte devane güne zaruk bir Çin'e mali kiri evde demişsin lo. Fakirler ne yapsın ki abi? Şimdi bir fakir gidemiyor, bir lokantada oturup yemek yiyemiyor. Lokantada yemek yiyebiliyorsun abi.
Çorba içebiliyorum sadece.
Sen Abi. Sen hiç lokantada yemek yedin?
Çorba, mercimek çorbası. Yok.
Yemiyorsun abi, insan yemiyor ha. Çin abi, Peretin abi. Mesela Recep Tayyip Erdoğan o sarayda kendi oturuyor. Sadece aylık elektriği 1 trilyon paradır. O para benim cebimden, senin cebinden, bunun cebinden, onun cebinden çıkıyor ha. Diyor asgari ücret 50 milyar. Krola zaten asgari ücret 17 milyardır. Yağın tenekesi 700 milyondur. Asgari ücret 50 milyar olsa yağ olacak 2 milyar. Fakirler ne yapsın abi? Biz yani yumurtayla somun ekmek yiyelim. Ne yapalım abi? Milletimiz enayidir abi aslında. Kur'an'ıma kimsenin gönlü kalmasın. Hepimiz de enayiyiz. Hepimiz de niye enayiyiz biliyorsun abi?
Niye enayiyiz?
Seçim oldu değil abi. Seçimde niye mesela hepimiz Erdoğan'a verdik? Kim diyorsa vermedim yalan atıyor, o hepsi de vermiş.
Emekliler şikayet ediyor maaştan dolayı.
Hepimiz de şikayetçiyiz.
Niye şikayetçisiniz? Maaşınız yetmiyor mu size?
Yok, yetmiyor mesela maaşımız.
Emekliler isyan ediyor.
Biz de isyan ediyoruz. Kira olmuş 10 milyar, 15 milyar Batman'dan 7,5 maaş alıyor. Bu nasıl olacak? İktidarda beklememiz çoktur ama vermiyor.
Nasıl olacak bu?
Nasıl olacak? Allah işimizi rast getirsin. Allah'a çok şükür ediyoruz ama onlara şükür etmiyoruz.
Siz 7. sınıfa gidiyorsunuz, öğrencisiniz. Kitap alabiliyor musunuz? Kantinde oturabiliyor musunuz?
Kantinde oturmak zor yani bu zamanda. Bir tost 25 lira olmuş, o derece zor.
Tostun tanesi 25 mi?
Evet, 20-25.
Niye bu kadar pahalı oldu fiyatlar?
Bilmiyoruz abi, yani biz de gidiyoruz, yemeğimizi kendimizle götürmek zorunda kalıyoruz o derece.
Öyle mi? Aileniz yetişemiyor mu size?
Evet. Yetişemiyor masraftan dolayı. Ev kirası var, ondan sonra faturalar var.
Ben de 7'ye gidiyorum ama kantinde oturabiliyorum çünkü babam kantincidir ama bizim okulun da birazcık kantini birazcık pahalı olabilir.
Peki baban kantinci, baban yüksek fiyatta eşya veriyor mu? Aldığı 10 TL'lik eşyayı 20 TL'ye veriyor mu?
Yo, 2 lira falan şey yapıyor fazla, 2 lira yani böyle 10 lira olsa 12 lira yapıyor. Öyle. Yani o kadar da pahalı yapmıyor.
Ekonomimiz berbat. Asgari ücret aldığı 17 bin, yani kiramız var, elektriğimiz var, doğalgazımız var, yani geçinemiyoruz. Eski dönem parası kalsın, hiçbir şey artmasın. 3 sene önce 3 milyar alıyorduk, 3,5 milyar alıyorduk. O zaman ne rahat rahat geçinip gidiyorduk. Şimdi anasını satayım hiçbir şey yok. Vallahi yok öyle ya. Geçinemiyoruz kardeşim. Böyle giderse vallahi herkes <laughs> hapı yutmuş.
Şimdi sen bir araba alınca ÖTV'sini çıkarttığın zaman yarı fiyatına düşüyor. Ne için? Sen bir ürün alırken bir devlete alıyorsun, bir kendine alıyorsun. Sebebi budur pahalılığın.
Maaşım hiç terim nake.
Çima têrî te nake? Tu tiştê zêde dikerî büyük ihtimalle. Çima têrî te nake? 17 milyara de
Her roj goştê heywana dixwe ji ber wê yekê.
Tu abi duruma ve çay geçin.
Duruma bir numarayı mes fakirim.
Ya da bir numarayı.
Bere beji, bere şere beji.
Çima
Duruma me tirsi. Ya vega bi rastî duruma her kesî ne baş e. Ji ber ekonomî, ji ber enflasyonê.
Çima duruma te baş e?
Ji xwe re dişuxulim. 24 saat dişuxulim.
Tamam, asgari ücret.
Gozrokê neşuxulim em roja dî berçîne.
Tu du heb asgari ücret distîne ez bêjim. Ew jî têra dikî.
Li gora şoxlandinê û li gora maaş zaf ferq heye. Em zaf dişoxlin, pere hindik e.
Ev nekê çawa çêbibe mesela?
Ev nekê çawa çêbe, ev nekê balî ekonomî baxaniye. Ekonomî baxanî û ê serî û karbin tişna rast bikin ji ber va vergiya. Çünkü pere zêde yani vêga maaş bû çiqas 17 milyar vergî zaf e. 17 milyar tedrajî 15 milyar ya 15 milyar 10 milyar nîvê neke tu dê vergiya. Ev ji ber vê yani gerek ekonomî rast be, bakan gerek rast bikin ê serî.
Vêga seçim me keyê pêşa me hûn ê oya xwe bin nekî re.
Ola oya me Selahattin bêçim bê neyê.
Selahattin?
Yani Selahattin Başkan bêçe wa.
Tamam.
Bu tişkî nebêjî, bu Selahattin Başkan tişkî nebêjî jî em qulamiş nakin.
Sağ ol.